Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün video çekmek için çok can atıyorum. Mesela okul başlayacak. Bu kalemleri tek tek sizinle yapıştıralım.
Gerçekten benim bugün hiç video çekme şeyim yoktu, modum yoktu. Çünkü eve daha adapte olamadım. Seminer haftasıydı. Kendi okulumla ilgili hazırlık yapıyorum. Ama Nil çok çekmek istedi. Şimdi birazdan da arkadaşına gideceğiz. Bugün günlerden pazar.
Pazartesi mi? Arkadaşlar pazartesi olduğunu bana niye sormaya belli?
<laughs> Pazar.
Tam netsinize.
Pazartesi değil, bugün günlerden pazar. Bu işlerimizi hallettikten sonra pazar duşumuzu alıp Nil'in sınıf arkadaşlarına gideceğiz. Ben Trendyol'dan şöyle etiketler söyledim. Nil'in tüm malzemelerini etiketliyoruz. Okulundan da tek tek tüm boyaları böyle etiketlememiz istendi.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın.
Böyle hepsini tek tek etiketliyoruz.
Bakın şöyle.
Evet. Hatta boyalarını işte vesaire haricinde bu setleri açtım.
Hayır.
Oyun hamuru setlerini. Onların hepsini de bu şekilde etiketliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Siz bunları beğenmediyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın.
Beğenmişlerdir anneciğim.
Alt butona basmayı unutmayın. Biz şunların linkini size atayım. Eğer beğenmediyseniz aynı almak zorunda değilsiniz. Bu üçgen kalemlerimiz var.
Farklı çeşitleri var.
Bir de şu oyun hamurlarını gösterdiğim gibi şöyle turuncuyu görmemişsinizdir. Böyle bir şekil işte.
Nil'i özlemişsinizdir.
Yuvarlak şekil. Aslında üçgen şekil istediler. Biz de yuvarlak şekil aldık. Ne yapalım artık? İlla
Hayır, onda üçgen şekil istemediler ki.
üçgen şekil istediler.
Üçgen kuru boya istediler. Biz de kuru boyayı üçgen aldık anneciğim. Aynı zamanda kurşun kalemlerden de böyle hani yaş dolayısıyla bu üçgenleri kullanmaları daha iyi olduğu için zaten kalem tutmaya bunlardan başlanıyor. Bu şekilde aldık. Şimdi ben de parmak boyalarını hemen yapayım istedim.
Aa, parmak boylarını ben yapacağım arkadaşlar.
Sen mi yapacaksın?
Evet arkadaşlar.
O zaman ben de diğerlerini etiketleyeyim. Şimdi birkaç tane poşet getirdim yanımda.
Ben bunları bitireyim.
Sen onları bitir o zaman. Ben de bu poşetlerin üstüne neyi koyduğumu yazacağım. Atıyorum bunun içine işte uhuyu, oyun hamurunu, hangisini
Aa, onları yazabilirsin.
Şimdi ne var orada? Kuru boya.
Şimdi var.
Bence bunun içine şey koyayım.
Şimdi var.
Tamam. Hı hı. Evet.
Şimdi şu ne?
Şönil. Sen bunları nereden biliyorsun? Sanki okuma yazma biliyorsun gibi. Evet, sonra. Renkli A4 kağıdı.
Renkli A4 kağıdı.
Renkli A4.
Renkli A4.
Ondan sonra...
Renkli.
Hı.
Ben soracağım. Sen tahmin etmiştin.
Tamam.
Şimdi A4 kağıdı.
Simli A4 kağıdı değil, renkli A4. Renkli fon kartonu. Bence bunları buraya yapıştıralım. Bu torba onun torbası olsun. Büyük etiketim kalmamış Nil. O yüzden böyle küçük etiketlerle yapıştırıyorum. Hızlı hızlı yazdım bir de. Böyle hızlı yazınca yazım çok kötü oluyor. Sonra utanıyorum öğretmeninden.
Evet anne, ben de öyle hızlı yapıyorum. Öyle oluyor.
Hı hı. Utanıyorum öğretmeninden sonra böyle yazım kötü olunca. Evet, sonra bakayım ben buradan. A4 kağıdı, simli eva, renkli A4, fon karton.
Keçeli kalem.
Onlar diğer şey. Neyse onu da yazalım. Fon karton. Ay. <laughs> Neyse yazım çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Simli şönülü yazdık mı?
Şimdi şu Nil.
Pompon.
Yazdık yazdık. Yazmamıştık.
Renkli pompon.
O oynamıyor. Renkli oynamıyor.
Tamam güzelim. Renkli oyun hamurunu yazalım.
Kaç tane oyun hamuru? Kaç renk?
1, 2, 3, 4.
Niye oyun hamuru 4 renkli ya? Oyun hamurunu 4 renkli mi istemişler? Sanki bakalım. Evet, dörtlü istemişler.
Ben 4. 1, 2, 3. Turuncu, yeşil,
Bence oyun hamurunu falan farklı bir şeye koyarız. Bu ne? Simli pompon dedik. Simli şenil dedik. Bak bunları söyledin. Evet. O neydi? Kil miydi?
kil.
Evet.
Bakalım kil yazıyor mu? Yok. Kil yazıyordu.
Kil. Katı yapıştırıcı. Katı yapıştırıcı.
Üçlü keçeli kalem.
Keçeli. Üçlü değil, 12'li.
12'li.
Aslında 24'lü istediler. Bulamadık. 12'li olur dediler. Sulu boya. Ay çok hızlı yazdım. Sulu boya, pastel boya. Evet.
Renkli çubuklar.
Krema.
Renkli çubuk.
Dur.
Renkli çubuk.
Tamam. Onun bir ismi vardı. Ona bakayım ben. Grapon kağıdı.
Yapalım. Parmak boyası.
Aa doğru.
Şonil.
Parmak boyası. Sen listeyi ezberlemişsin. Parmak boyası. Tamam.
Hatırlıyorum sizin dediklerinizi.
Bunların hepsini de etiketledim. Şuna bakalım. Bu neydi?
Renkli çubuk.
Renkli çubuğun abesle renk. Ben bunu şeydeyken, küçük yaş grubuyla çalışırken de telaffuz edemiyordum. Velilerime. <laughs> Tamam. Onlu. Tamam. Çorap ucumuz falan var. Sulu boyamızı yazdık. Ya bunları yerleştirelim.
Dur şimdi bu tarafa geçelim.
Onlar havuz listesi.
Bunun için bunu seviyorum.
Bu bizim İngilizce setimiz. Ben bunu ayrı koyacağım. Ayrı bir şeyle koyacağım ki yine etiketini yapıştırdım.
Koyacaksın ama bir de şey
Hı.
onlar koca koca eşyalar var ya, şunlar büyük.
Evet, bu büyükler. Onları ayrı torbalayacağım.
Onlar da yırtar yırtar.
Yırtar. O yüzden onlara mesela A4 kağıdını da koymadım demin.
Daha büyük bir poşete koyman gerekiyor.
Evet. Şimdi ben bunları kategori ediyorum ki öğretmenimiz hani üstünden baksın, hani ona göre dolabına koyabilsin, işi kolay olsun. Çünkü sınıfta bir sürü öğrenci var. Hani karışık karışık olursa zorlanır diye düşündüm. Şimdi biz bunun içine bence Nil, bu arada Nil'in dosyaları böyle pembe pembe. Bunları ben A101'den almıştım sanırım. Listede dosya vardı değil mi?
Çıt çıtlı dosya.
Çıt çıtlı dosya, evet.
Bir de böyle bir dosyası var benim kızımın.
Çıt çıtlı dosya.
Bunları ayrı koyalım bence.
Evet.
Şu 3 tane bir kere şey istemişti öğretmenimiz. Öğretmenimiz değil aslında, okul <laughs> öğretmenimiz deyince biraz garip kaçtı. Okulun verdiği liste bu. Tahta kalemi anneciğim.
Ama 3 tane olduğu için peki
Bence bunları kalemlik koyalım. Kalem kutuya mı koysak bunları?
bir şey diyeceğim anneciğim.
Öyle mi yapalım?
Üç tane keçeli kalem var ya, bunların çizdiği gibi.
Evet.
Peki ya karışarsa böyle, ya bir şey yapmayı unutmuşsak?
Unutmamışızdır. Anneciğim öyle unuttuğumuz bir durumda arar öğretmenimiz, mesaj atar. Sistemden arar. Parmak boyası, sulu boya. Evet, bence de bunları buraya koyalım. Oyun hamuru, onların torbası bu olsun. Şöyle kilimizi de buna koyalım. Yani bu tarz böyle etkinlik için olan malzemelerimiz bunda olsun.
Büyük olanları koymayalım. Başka başka ayrı bir poşetine koyalım.
Onları çöp torbası gibi mi diyorsun?
Hı hı.
Etiket var mı sende? Şunun üstüne
Bende mi? Etiket yok anneciğim.
kalmadı mı? Dur ben aldım. Bu oyun ne bu? Parmak boyası. Yapıştırdık değil mi bunun hepsini? Tamam. Play-Doh. Tamam. Şimdi bunlara koyabiliriz artık. Günaydın. Açılışı banyodan yapayım istedim. Çünkü evde böyle derin bir sessizlik ve uyku hali var. Ben erken uyandığım için işlerimi erken hallettim. Zaten siz de dün de Nil'in gerekli eşyalarını hazırlamıştık okul için. Ondan sonra Nil'in arkadaşlarına gittik. Çok güzel bir gündü. Çok böyle güzel bir grubumuz oldu sınıfta. Onlarla görüştük. Akşam geldim, hemen yemek yaptım. Dışarı çıktığımız kısmı çekmedim. Çünkü şarjım ona yetmedi. Şarj aletini de yazlıkta unutmuşum. Ne zaman gideceğim bakalım. Gittiğimde arkadaşımın telefonunun şarj aletiyle hallettim onu. Dün Nil'in kreşi için yaptığımız hazırlıkları, akşam yemeğini çektikten sonra direkt bugüne geçtik. Bugün okulun ilk günü. Daha doğrusu seminerden sonraki ilk günü. Başladık bakalım. Nöbetçiyim. O yüzden erkenden kalktım, hazırlandım. Nil'i okula bırakacağım. Sanırım bu sabah ben bırakacağım ve çıkışta da tek alacağım galiba. Bakalım duruma göre bir yerlere gidersek Nil'le beraber yine size çekerim. Bu bluzu da Nil seçti bana. Yeni aldık. Yine kızlarla kahve içmeye gitmiştik. O sırada şöyle bir girelim dedik. Bu rengi beğendi. Güzel oldu bence. Çok tercih ettiğim bir renk değil normalde ama işte böyle yanınca güzel oldu gibi. Diğer tarafta çekmiyorum boy aynasında çünkü oraya okula gidecek malzemeler var. İşte dün hazırladığımız malzemeleri koydum. O yüzden böyle görüntü kirliliği olmasın diye burada çektim. Böyle. Sabahki halimden eser yok. Nöbetten çıktım. Derslerim bitti.
Merhaba.
Merhabalar.
Sizi çok seviyorum.
Sonra arkadaşımla görüştüm. Ondan sonra da şimdi Nil'i aldık ve hamburger yemeye götürüyoruz.
Baba,
Bugün aile günü. Değil mi? Nil. Arkadaşım Nil'e okul açıldı diye şöyle bir şey almış. Böyle bir hediye almış. Çıkartmalı bir deniz kızı kitabı. Bence böyle bunu severek yapar Nil. Hoşuna gider diye düşünüyorum. <laughs> Ya seni yiyeceğim.
Günaydın. Bugün ben okuldan yeni geldim. Sizin için bugün elimden mavi neye nereden sürüldüyse
Kamerayla sohbet edesi geldi Nil'in. Hamburgerimiz bitti, kamerayı açmak istedi.
ne bileyim böyle içine bakın, içi bomboş.
Hadi kapatıyorum. Evde devam edelim.
Bye bye. I love you. Birazdan buluşuruz. Kameranın şarjı bitmek üzere.
You're so good.
But not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's no secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to learn.
Herkese merhabalar.
Size artık bir merhaba diyeyim istedim. Nil video çekmeyi benden daha çok istediği için genelde o görünmek istiyor ve o konuşuyor. Bugün mezun olan iki öğrencimle görüştüm. Daha sonrasında işlerinden bir tanesi Nil'i görmek istediğini söyledi. Nil'i çok özlediğini söyledi ve beraber Nil'i aldık. Tabii ki o arabada geçen süre onlar için yetmeyecekti. Nil'e ben bir saç taktırmıştım. Taktırdığımız kuaför de eve çok yakın. Öğrencim orada taktırmak istedi. Öğrencim dediğim artık yani hani mezun oldu. Böyle hani büyük. O da saç taktırmak istedi ve kuaföre gittik. Bugünün salı olduğunu unutup yaptıramadık. Orada bir kafe vardı. O kafeye gittik, oturduk. Size çektim zaten o anları. Şimdi akşam kızlarla yemeğe gideceğiz. Nil'in sınıf arkadaşlarının anneleriyle böyle kendi oluşturduğumuz grupla akşam yemeğimize gideceğiz. Bir elbise giyeceğim ve saçımı bu akşam böyle toplu kullanayım istedim. Hemen böyle saçımı topladım, spreyledim, böyle iyice yapıştırdım. Böyle hafif bir makyaj yaptım. O sırada açayım istedim hani kamerayı artık. Olan makyajımın üstünden geçtim sadece. Sabah okula gittikten sonra savaştan çıkmış gibi oluyorum. Dün zaten gördünüz ne kadar özenerek hazırlandım. İşte makyajımı yaptım. Ama okuldan çıktıktan sonra gördüğünüzde böyle biraz artık dağılmıştım. Saçım falan fena olmuştu. Nil babasıyla olacak. Baba kız günü, dün aile günüydü. Bu akşam baba kız günü. Yarın da anne kız günü olacak. Böyle bir bu haftayı planladık. Her güne ben de bir plan yaptım. Şimdi hazırlandım. Bir eyeliner çekeyim. Hatta kararsız da kaldım eyeliner konusunda. Belki çekmem. Elbisemi giyeyim. Ondan sonra size çekebilirsem, erken gidersem manzarayı çekeyim. Erken gitmezsem ve çekemeyecek gibi olursam artık kapatırım. Çünkü hani kızları da rahatsız etmek istemiyorum çekerek. Bu şekilde. Böyle hazırlandım, çıkıyorum. Böyle hazırlandım, çıkıyorum.